Saat 3:17'de aniden uyandım. Ev tamamen sessizdi. Ama içimde tarifi zor bir baskı vardı. Sanki biri göğsümün üstüne oturmuş gibi nefes alamıyordum. Telefonum elimde değildi. Ama ekran bir anda kendi kendine açıldı. Bildirim yoktu. Sadece beyaz bir parıltı. O an duyduğum şey içimi buz gibi yaptı. Koridordan bir fısıltı geldi. Sanki adımı söylüyordu ama çok boğuktu. Kalkıp ışığı açmak istedim fakat tam elimi uzatırken evdeki tüm lambalar bir anda çok hafif bir şekilde titredi. Titreme gibi ama sanki bir şey lambanın içinden geçiyormuşçasına. Yatağımdan kalktığım anda telefonuma bilinmeyen bir numaradan mesaj düştü. Uyanacağını biliyordum. O ana kadar bunun bir şaka olduğunu düşünüyordum. Ama koridordaki adımlar bana yavaşça yaklaşmaya başladı. Adımlar odama yaklaştıkça kalbimin çarpışını kulaklarımda duyuyordum. Kapının altında gölge gibi bir şey belirip kayboldu. Sanki biri eğilip dinliyordu. Telefon yine titreşti. Kapıyı açma. Bu sefer sinirlerim iyice gerildi. Kimsin diye yazdım ama mesaj gitmedi. Kapıya yaklaştım. Tam kulak dayayacakken kapının arkasından çok ince bir nefes sesi geldi. Nefes, insan nefesinden daha soğuktu. Elim kapı koluna gittiğinde ikinci bir mesaj düştü. Ben henüz hazır değilim. Kapı aniden bir kere sertçe sallandı. Ama kimse konuşmadı. Sonra aniden sessizlik oldu. O sessizlik evde ilk defa bu kadar ürkütücüydü. Cesaretimi toplayıp kapıyı açtım. Koridor karanlıktı ama bir şey farklıydı. Hava inanılmaz soğuktu. Bu, evde olması mümkün olmayan bir soğuktu. Her nefes verdiğimde buhar çıkıyordu. Yavaşça koridorun sonuna yürüdüm. Oraya vardığımda yerde bir kağıt buldum. Kağıtta titrek bir yazıyla sadece şunlar yazıyordu. Arkana bakma. Tam o an arkamda çatırdayan bir ses duydum. İnsan adımı gibi değildi. Birinin parmakları sanki duvara sürtüyordu. Bakmamam gerektiğini biliyordum ama bakmamamı söyleyen şey neden oradaydı? Sesi takip etmeye karar verdim. Ses evin en kullanılmayan odasına götürdü. Burası yıllardır kapalı küçük bir depoydu. Kapısı yarı açıktı ve karanlık içeri doğru akıyordu. Telefonum yine mesaj attı. Odaya girmek, tam geri dönmeyi düşündüm ki kapı kendi kendine yavaşça açıldı. İçeriden soğuk bir rüzgar yüzüme vurdu. Odanın içine baktığımda yerde eski bir oyuncak ayı gördüm. Ama ayının gövdesinde bir delik vardı ve içinden bir ses geliyordu. Çok geç kaldın.
Ayıyı elime aldım. Delikten içeri bakınca bir kaset olduğunu fark ettim. Eski tip bir kaset. Çalıştırmak için telefonun mikrofonuna yaklaştırdım. Kasetten gelen ses cızırtılıydı ama şunu net duydum. 03:17'de kapıyı açma. Kapıyı açarsan yalnız girmezsin. Kaset aniden durdu. Durdurması imkansızdı. Çünkü hala çalıyordu. Sonra bir ses daha duyuldu. Bu ses tamamen farklıydı. Fısıltıyla şunu söyledi: "Arkanda değilim, daha değil." Odanın köşesinde eski bir ayna vardı. Kaset sustuğunda aynanın yüzeyinde hafif bir buğu oluştu. Buğda bir el izi belirdi. Benim elim değmemişti. Aynaya yaklaştıkça o el izi yavaşça kaydı. Sanki biri aynanın içinden dokunuyordu. Bir anda kendi yansımamın arkasında bir siluet gördüm. Yansımadaki ben hızla arkasına döndü. Ama ben gerçek hayatta kıpırdamamıştım. Yansımam bana bakıp gülümsedi ve dudakları kıpırdadı. Zaman doluyor. Evin duvar saatinin pili bitikti. Aylar önce durmuştum. Ama o an evin her yerinde tik tak sesi duydum. Saat çalışıyordu. Çalışmakla kalmıyor, hızlı hızlı dönüyordu. Acele eder gibi. Telefonum titredi. Saat 3:17 yaklaşıyor. Saat 3:12 idi. Lambalar titredi. Aynada kendi yansımam bu kez dudaklarını oynatarak şunu söyledi: "Bu kez kapıyı o açacak." Tam o anda dış kapıdan metalik bir sürtünme sesi geldi. Sanki kapının kilidi yavaşça kendi kendine dönüyordu. Odaya koştum ama ayak seslerim duyulmuyordu. Kendi sesimi duyamamak daha da ürkütücüydü. Kapının kolu aşağı indi. Kimse dokunmuyordu. Kapı birkaç santim aralandı. Aralıktan buz gibi bir nefes geldi ve biri fısıldadı, "Çağırdım." Koridorun karanlığı kapıdan içeri akıyordu. Gölgeler duvarlardan bağımsız hareket ediyordu. Bir tanesi bana doğru uzandı. Gözlerim kararmaya başladı. Telefonum karardı, sonra kendi kendine açıldı. Ekranda tek bir cümle vardı. "Çıkmak istiyorsan anlaşmayı kabul et." Ne anlaşması? Neye imza attım ki? Gölgeler bedenime dokundukça derimin altı yanıyordu. Zaman hızlanıyordu. 03:16'ya gelmiştik. Telefon titredi. "Bu son uyarı" yazıyordu. Evdeki tüm lambalar patladı. Evin içi zifiri karanlık oldu. Gölgeler etrafımda dönmeye başladı. Bir ses kulağımın dibinde fısıldadı. "Saat 3:17 olduğunda ya ben çıkacağım ya sen gideceksin." Ses bir anda sustu. Saat 3:17'ye döndü ve kapı kendi kendine tamamen açıldı. Ama bu kez kapının ardında bir yer değil, karanlık bir boşluk vardı. Sanki dünyanın sonu gibiydi. Telefonum son bir mesaj attı. "Seçimini yap."